Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Bugün sizlerle <laughs>
birlikte işte
tren yaptık. Kendi bu arada konut falan yapmadık, söyleyeyim başta.
böyle tren yaptık kendimize.
Hadi ben geliyorum, sen de beni arkamdan gel.
Bekle bir. Biz eskiden böyle şey yaparken buraları kırıyorduk. Çünkü
Aa evet. Çünkü arkadaşlar çok yavaşlıyor oralarda.
yani duruyor. O yüzden
Sen kırmızı.
çok kırdım. Şöyle.
Hadi gel hadi.
Bekle, benim için de koy oraya. Tamam, ben geliyorum ya, bekle. Geliyorum, geliyorum.
Hadi gel. Sen arkamdan hemencik vagon koy.
Hadi ben seni ittirdim.
Ay gel gidiyorum.
İttiremedim.
Hadi hadi koş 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 hadi.
Binemedim.
Koş koş.
Ben nasıl koşayım?
<laughs> Aa çok eğlenceli.
Böyle gidiyoruz.
Ay şu an beni görüyor musun?
Yok, görmüyorum.
Beni çek beni.
Senin ya senin ben yapacağın işi.
What? <laughs> Geliyorum.
Ya gel lan buraya tren. <laughs>
<laughs> Geri geliyorum. <laughs>
Ya Allah. Ya ne yapıyorsun?
Aa, geldim. Başla. Hadi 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 hadi.
Lan.
<laughs>
<laughs> Ben gelmiyorum. O başka birisi. Bu sefer de tren rayını kırdım.
İlk başına.
<laughs> Ya elim ayağım tutmamaya başladı. Arkadaşlar böyle de böyle.
Gidiyorum. Aa!
Hadi bakalım. <laughs> İnşallah ben de gideceğim artık.
Ya. Aa, çok eğlenceli ya.
Şöyle.
Wow.
Bence çok eğlenceliymiş.
Bu şekilde baştan geliyorum.
Baştan nasıl geliyorsun? Tren rayını ne kırıyorsun?
Ben bitiriyor.
Yok, ben kırdım. Allah yaptığımız. Ya senin ben yapacağın işi seveyim.
<laughs>
Allah Allah ya. İttirsene beni.
Gidiyorum seni.
Çok güzel la. İçinden geçtim iyi ki.
Geliyorum. Arkana bak.
Lan kırdım sanırım. <laughs> Yanlışlıkla kırmışım.
Abi ya. Korkmuyorum geride.
Lan bu ne alaka? Ya.
Baştan başla oradan. Ya. Geri gidiyorum.
<laughs> Geri gidin. Ha tamam. Şöyle gidelim.
Gidiyorum.
Aa!
Şöyle bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Geri gelmesi için böyle bir şey yapalım ki daha iyi. Lan geri gitti.
Ben bir koyayım gideyim önce.
Bak arkadaşlar, böyle burada durması için.
Hadi o zaman baştan. Gidiyorum. Ay ya.
Arkadaşlar tekrar geldik de bir sıkıntı olduğu için.
Ay. Allah canım kullarım. Evet.
Bugün treni daha çok uzatmaya çalışacağız.
What the what the ne?
Evet. Ben blokları kıracağım.
Ben uzatmıyorum canım. Tek başına uzat yeterli ya bu kadar uzunluk.
Bir uzatacaksın.
Devamında korku tünelini yapak mı?
Yok.
Yok.
Ne diyorsun ya?
Bak diyorum.
Tövbe tövbe ya.
<laughs> Duydun?
Ne yapıyorsun?
Koyuyorum bloklar.
Sen bir yandan da bakıyorum ya.
Açi, hapşu. Korona mısın ya? Ne koronası?
Ne diyorsun?
Bıdı bıdı diyorum sana ne ya? İkide bir ne diyorum, ne diyorum, ne diyorum? Bunu diyorum, oldu mu? Allah Allah ya.
Bana Allah Allah dedin ha.
Evet dedim lan, ne var? Vallahi
Bunun bedeli çok ağırdır.
Bunun bedeli ne? Neyse arkadaşlar, siz ona bakmayın. Market. Hadi. Aa.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hadi bakalım, bakalım. Ben de buraya kadar gelebildim hele şükür.
Birazcık onu bekledik buraya gelmesi için.
Yani yoksa biz devam ediyorduk da. Ben küçüğümden.
Daha demin bir tane ses gelmiş olabilir. Bebek kuzenim için. Onu döveceğim de bir gün. Neyse.
Ya bir yere git ya, bebekle mi uğraşayım?
Uğraşırım istesem.
Adam sen git erkeklerle dövüş.
Dövüşürüm istesem.
Yürü git ya, ağlarsın sonra da.
İki tane elinde beni yenemiyorsun bilek güreşinde. <laughs> Anneanne bir sus. Bir sus anneanne bir sus.
Arkadaşlar bu arada gerçek adımı söylüyorum. Benim gerçek adım <laughs>
Aleyna Tilki. <laughs>
Evet bu arada gerçek adım Aleyna Tilki.
Ya sus ya.
Ben. Kızıyım ben. Neyse.
Tövbe tövbe.
Ünlü bir YouTuber'ım ben. Beğeni atın bana. Ben Aleyna Tilki'nin kızıyım.
Tövbe tövbe.
İsmim de Alika.
<laughs> Arkadaşlar bunun da kanalı var. Hemen ulaşabilirsiniz. Adı da
Mavi TV Kule Kule.
düzgün söyler misin ismini?
HTT Hello Kitty.
HTT Hello Kitty'miş.
Arkadaşlar kanalın ismini değiştiremiyorum. Yorumlarda yazın. Mavi bulutlu yazabilirim. Bulut'u çok seviyorum Bulut.
Ben de elması seviyorum. Ne yapayım?
Ben de Bulut seviyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapalım? Ne yapalım artık kaderimizmiş derler.
Ne anlatıyor ya?
Malca bir şey anlatıyorum herhalde ben. Çok gerizekalı bir kızım ya.
<laughs> Zaten öylesin. Aa, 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 aa.
Ece bir sus. Döverim ha seni.
Şimdi bir koyacağım dünya kaç kucak olduğunu görecek.
Kaç kucakmış?
Ağrıyor zaten.
Evet arkadaşlar, kardeşim ta buraya kadar gelmesini sabahtan akşama kadar bekledim.
Bir sus be. Benim dilim böyle arkadaşlar, anlamayanlar var mı? Anlamayanlar yani.
Kapıyı niye örtüyorsunuz?
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sen de oradan git.
Oradan mı?
Evet.
Vado vada ve ve. Ne alakası var?
Böyle iki yola ayrılacak. Ben getirdiğim yere getir.
Getireyim canım tam.
Sen canı konu seveyim ben.
Ay çok geçti.
Şimdi. Şimdi. Şimdik.
Şöyle bir şey yapak mı?
Ne yapalım?
Burada birleşsinler.
Öyle yapmayacağım. Daha iyi. Bekle bekle bekle.
Trenlerini de koyayım. Her şeyi ben neden baklavada yapmak zorundayım? Arkadaşlar benim dilim şöyle. Anladınız yani siz. Bu videoyu beğenmeyenleri gece gece gelip yiyeceğim arkadaşlar. Değil mi abi?
Hı hı, evet. Ben de o zaman senin kafanı kırayım.
Pişt, arkadaşlarla konuşsana lan.
Ya ben ne konuşabilirim?
Bir şeyler de.
Vallahi sen buradan koyacağım.
Arkadaşlar abimin kanalına lütfen abone olun. 1 milyon abonesi.
Bunu kırmamız lazım.
Nereye?
Oh my god. Onu diye, onu diye, onu kırma.
What the f, ne alaka şimdi?
Kırdım. Şey deneyecektim de olmadı. Neyse sen devam et.
Ay bu taraflardan bir kurtulamadık ha.
Şöyle. Çapraz yapıp duruyorum işte.
Ay buradan dönmeyecek bu. Hı. Bence bu kadar uzunluk yeterli ya.
Tamam, zaten en son getireceğiz birazdan.
Yani. Arkadaşlar sizce yeter mi, yorumlarda yazın.
Yetmez.
Eğer ki yetmezse yani devam edeceğiz.
Dünyanın en iyi, en uzun trenini falan yap. Özürlü yemin ederim.
Benim dilim böyle, ben ne yapayım? Ya.
Senin dilini ben seveyim neyse.
Ça ça taşlar, ça ça taşlar. Benim adım Mato Pepe.
Geri zekalı işte.
Kafam benim dombili mi? <laughs> Ne alaka? Tövbe tövbe.
Ya susan.
Kafamda balina var benim.
Balina var onun kafasında.
Balinalara bayılıyorum. Balinalar. Katil balinalardan nefret ederim. Yani sen.
Ya bir koyacağım dünya.
Çok komikti değil mi?
Dünya öbür ucuna gidecek yeminim billahi ya.
Abi su kovası su kovasına ne demiş?
Su demiş.
Aa,
Pardon, sucuk demiş. Ne demiş söyle.
Sucuk. Beyni demiş. Beynini.
Bir saniye <laughs> arkadaşlar. Bir saniye. Allah'ım.
Ay ben oyundan çıktım yanlış.
Ya geri gel bir. Çok lazım.
Ben abi çıkmadım gerçekten. Ben Arkadaşlar en sevdiğiniz kanal ne? Yorumlarda yazın. Benim mesela en sevdiğim kanal ne biliyor musunuz?
Dayak kanalı.
Çok çok kanalı yani. Cocomelon seviyorum. <laughs>
Arkadaşlar ne yapacağım şu an anladınız bence. Bilmeyen yoktur.
Minecraft oynamayanlar bilmez.
Ecrin. Buraya geç.
Oraya ne alaka?
<laughs> Geç.
Tamam. Geçtim.
<laughs> Gözünü kapat.
Kapattım.
Kapatmazsan sen de bir daha oynamam.
Kapattım.
Tamam mı?
Hadi.
Bekle.
Açayım mı?
Hayır, açma.
Bakmıyorum. Şu an gerçekten bakmıyorum.
Sen bir çık tekneden. Ben sana sonra tekrar bin diyeceğim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Açık ya. He, anladım ben canım onu. Yok ben bin... Aa, tavuk bindi.
Dur. Sen binsene tavuğun yanına.
Tavuk.
Bunu yapacaktım sana. Olmadı mı? Bin lan buna. Bin lan.
Bilmiyorum. Tekneyi de kırdım mal. Neyse hadi devam edelim ya.
Bak.
Anladım ben onu senin götünü.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle şeyler yapmayalım, boş verin. Meşe tekneyi falan at ya. Tamam, biz devam edelim şeyimize ya. Ne yapıyorsun? Ha doğru, çok mantıklı.
Gerizekalı yap şimdi. Mal.
Seni nasıl çekmeyeceğim ya, buradan çıkmış.
O kadar uğraşıyorum ben.
Ne yapayım?
Ay ben de kol hareket yapmasını gebertirim ha. Daha
Hop.
Arkadaşlar şimdi bakın tak diye oraya nasıl geldim. Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ya oğlum bu tren hala gidiyor. Gel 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 gel. Tövbe yarabbim ya.
Şimdi oraya doğru geliyorum. Geliyorum.
Koy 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 koy. Çabuk çabuk çabuk.
Ya. Evet. Geldik. Derken gelemedim. <laughs> Arkadaşlar pet nedir biliyor musunuz? Evet.
Tövbe.
Uy.
Ne diyorsun? Ben buradan bir koyacağım.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey demek istiyorum ki hepsi bir zaten Siz olun.
Tövbe tövbe ya.
Ben bedava.
Deli olmaya başladı da neyse.
Deli değilim be ben. Sensin deli. Vada vada ne yapıyorsun?
Şimdi ağzımı bozdurma la beni.
Mal mısın?
<laughs> Bu ne?
Bu ne?
Ne bileyim. Sen koy geri.
Ya. Sen de var ya.
Elim ayağım tutmamaya başladı benim.
Ay.
<laughs>
Bu ne be?
Sensin be. Ya Allah'ım. Sen koysana, ben koyamıyorum.
Sanki ben o zaman arada boşluk kalanları düzelt. Oğlum bu ne?
Sen koyuyorsun. Farkındaysan.
Yoruldum.
Ben koyamıyorum.
Ben de koyamıyorum daha fazla.
<laughs>
Ay. Tövbe tövbe. Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun? Bu ne?
Sen koy dedim, ben de insanca koyuyorum. Hayvanca mı koyuyorum?
Evet, hayvanca dilin oldu.
O zaman deniyoruz.
Gel. Oğlum çok karışık oldu lan.
Bu ne? Tünel gibi.
Oğlum beynim yandı bu ara. Gel deniyoruz.
İlk ben deneyeceğim.
Beni ittirsene.
İttiremem Celikom.
Orayı kırdım ittirmek için.
Gidiyoruz.
Oh my god. Bu ne?
Bu ne be? Çok yavaş.
Ya. İyi, iyi. Oğlum bu ne?
Oo, ne yapıyor?
<laughs>
Aa, ben öne geçtim. Enayi. Aa, enayi derken. Ben geçtim oradan.
Oradan bir tane bug var sanırım. Geçiliyor nedense. Neyse devam et.
Oo, atlıyorum. Çok eğlenceli. <laughs> Sen de beni takip et o sırada. Arkadaşlar da görsün.
Sen neredesin? Sorun bu.
Hadi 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 koş.
Ben geliyorum.
Takip et.
Ya oğlum bu ne? Son anda kırdım arkadaşlar. Oha lan, sonradan hızlanıyor bu ara.
Bu ne?
Yetişmek üzereyim.
Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Gelemiyorum. Sıkma sıkma boy, sıkma boy.
Oha, sen burayı da ara yaptın. Görmedim ben. Yuvarlak olmuş. Ne haber? <laughs> Gidiyorum
Lan!
Görüşürüz. Allah derken.
Ben kırdım da şurayı.
Ben de burası kırıkmış.
Tamir et. Bir şey yapacağım da. Yanlış yap.
Ya. Devam ediyorum.
Şöyle ha. Ben devam edemiyorum.
Oy. Bu ne ya, çok yavaşmış.
Bir küçük bir hata oldu arkadaşlar. Özür dileriz onun için. Bu arada iyi olmuş ha o çember.
Harbi. Arkamda bile değilsin ya sen.
Ne yapayım, tamir ettim bir şeyi. Bak burada da aynı şey var. Bak bak.
Oo, güzel oldu vallahi. Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar başka böyle Minecraft, PUBG, Brawl Stars,
Bıdı bıdı şeyler işte.
onun gibi tarzı oyunlar gelmesini istiyorsanız
O sırada biz de burada eğleneceğiz.
like ve abone atmanız yeterlidir.
Değildir. Abone de olun. Like atın, yorum yapın. Paylaşın. Zili açın. Bildirimleri unutmayın.
Yakında benim yeni bir tane PUBG hesabım olacak. O zaman belki izlersiniz.
Her şey olacak orada.
PUBG'yi. Şöyle yanlarına yapı yapalım mı bunların?
Yaparız video dışında.
Bu hala gidiyor.
Video mu?
Bu hala gidiyor.
Neyse.
Ben de gidiyorum. <laughs>
Ne haber?
Tekneni kırayım mı?
Videoda mıyız şu an abi?
Yok değiliz. Lan. Yetişemiyorum. Vagonunu kıramıyorum. Çok hızlı gidiyor.
Ya kırma zaten.
Yetişemiyorum ki.
Ben sana yetişemiyorum. Kıracağım yok.
<laughs> Yanlışlıkla vagonunu kırayım derken onu kırdım.
Ya düzeltmiyorum. Bana ne? Ya da düzelt.
Oha. <laughs> Düzelt işte. <laughs> Ne yapacaksın?
Bineceğim.
Yine bindi. Arabam da
Arkadaşlar çok eğlenceli, o zaman biz video kapanışa geçelim.
Gel yanıma.
Neredesin lan? Düzelt.
Arkadaşlar hepinize
Ay benim.
hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, oh my god.
Kamera arkasına geçelim mi? Arkadaşlar bu arada kamera arkasına geçiyoruz.
Hadi görüşürüz.